Yani gelecek bir sürü paramız var. Adam gelse, dükkana gelse şimdi benim 17-18 bin lira alacağım var. Adamın 100 bin lira alacağım var. Nasıl gelecek bu para? Memurlar gelir, tavuk varsa, canlı bir hayvan varsa kessin. Ama dükkanlarımızı kapatma. Deyin ki tavuk alırsa 5 yazacaksanız 10 bin yazarız. Malımızı satar, kafeslerimizi satar, tavuk yok.
Rezil edersen benim 500 bin lira borcumu sen ödeyemezsin. Benim alacağım var. Adres kayboldu mu millet gelip benim paramı vermez.
Geldikleri zaman oyu verik, tık yok.
Ha ben diyorum ki malı koymuyorum müdürüm. Kurban olayım malı koymuyorum.
Abi diyorum ki emir kulusun da tavuk var mı?
Burada çek arabayı şimdi.
Başkanınız kalktı, ayağa kalktı üzerime yürüdü ya. Şerefsizim üzerime yürüdü. Yani bunları böyle unuttuk mu? Abi Malatya Belediyesi yer göstermeden 10 tane esnafın burada dükkanını kapattı. Bir de çelik kuvvetlerine, polisine, zabıtasıyla geldi. Boş dükkanlara kadar mühür vurdu. Bu adamların yaptığı AK Parti'ye çalışmak değil. AK Parti bile başta olarak belediyesi şu anda AK Parti'nin aleyhinde konuşuyor, aleyhinde çalışıyor. Başka şekilde çekme için. Adamlar ekmeğimizi kapattı, iş yeri göstermedi. Zabıtalar geldi, bizi insan yerine koymadılar. Böyle dükkanlarımızı malıyla beraber mühürlediler, çıktılar. Yer istedik, 50 sefer kapılarına gittik. Yer istedik, tamam yer ayarlayacağız gidin. Yer ayarlayacağız gidin, bizi uyutuyorlar. Bir de şunu yaptı.
Tüm kuruluşlara gittik.
Randevu aldık. Osman Bey'in işte belediye başkanlık şeyinde. Randevuya gittik. Orada dedim ki bize yer göster. Dedi ki belediyenin işi değil bu. Belediyenin işi değilse Amerika'nın işi mi? Almanya'nın işi mi? Bu Türkiye'nin sorunu değil de. Bir de kalktı orada üstüme yürüdü.
Büyükşehir Belediyesi'ne gittik. Büyükşehir Belediyesi dedi ki sizinle ilgileneceğiz. Şeye gönderdi. Battalgazi Belediyesi'ne. Battalgazi Belediyesi'ne bir toplantıya gittik. 1,5 ayda zorla Osman Güder'de bir randevu aldık. Adam bizi muhatap almıyor. Cevdet kardeşimizin dediği gibi öncelikle gittik bir sefer. Bize dedi ki siz buraya bilenmiş gelmişsiniz.
Cevdet Güler'in kolundan tutturdu. Güvenlik görevlileriyle dışarı attırdı. Beni de atıyordu. Ben dedim bırakın, ben konuşmaya gelmişim. Sen yani makamsın. Sonuç itibariyle bizim müşkülümüzü çözmen lazım dedik. Ama adam bu konularda hiç ilgilenmiyor. İsterseniz diyor Cumhurbaşkanı'na gidin. İsterseniz şeye gidin, il başkanına. Nereye giderseniz gidin, biz burayı mühürleyeceğiz dedi. Ama burası sonuç itibariyle Malatya'nın bir ihtiyacı. Yani herkes yapıyor. Türkiye'nin her ilinde var bu.
Dükkanımı niye mühürledin?
Baktığın zaman bu hizmet olması gereken bir şey.
İki tane zabıtasını diker şuraya.
Ama şimdi insanlar bunu anlamıyor.
Kimse tavuk alıp satayım mı?
Belediyeler hiç anlamıyor.
Bu şekilde olur.
Belediyeler bizi 6 ay boyunca Büyükşehir Belediyesi, Battalgazi Belediyesi arasında gittik geldik gittik geldik.
Boş dükkan mühürlenmez. He, boş dükkan mühürlenmez. Ben şimdi bir kafes bir müşteri isteyeceğim. Paylaşacağım, satacağım, resmini çekeceğim.
O diyor o yer verecek, o diyor o yer verecek.
Gideceğim her taraf belediyeceğim, gel aç ki ben kafesimi satacağım çıkardan.
Birbirleri arasında bir husumet var.
Böyle bir sistem yok.
Bu husumetin sonucunda geldiler dükkanlarımızı mühürlediler. İşin açığı bu. Ama yani bir belediye olarak, bir çözüm makamı olarak hiçbir şey, hiçbir müdahale yapmadılar.
Vallahi billahi Ankara'ya kadar da giderim. Meclisinde bir ay yatarım ama ben bu işi bırakmam. Bırakmam yani.
Sonuç bu yani. Hiçbir müdahale yapmadılar. Mühürleyeceğiz dediler. Burada 3-5 tane esnafın şikayeti sonrasında kapattılar.
Onlarınki tavuk değil. Onlarınki tavuk değil.
Adam kafaya koymuş, ben kapatacağım diyor.
Daha o da size lazım abi.
Kim gelirse gelsin.
3-5 bin lira alacak mısınız bunları?
Yemin ediyorum aynen kullandığı kelime bu. Cumhurbaşkanı gelse burayı ben kapatacağım dedi ya.
O da lazım.
Yani bu krizde ekmek bulamıyoruz. Burada ev kirası olanlar var. Hastası olan var. Herkesin sıkıntısı var. Yani şimdi biz nereye gidelim? Ne yapalım? Hadi herkese soruyorum burada. Ne yapalım ya Allah için? Söyleyin. Dükkanımızı kapattı. İçinde kafeslerimiz var, eşyalarımız var. Gelin diye anahtarı veririz. Ya kardeşim herkesin burada alacağı var. Her esnafın birilerinden alacağı var.
Ya şu anda her birinin 40-50 bin lira toplayacak parası var ya içeride.
Köylüye vermişiz. Arapgir'e mal vermişiz. Pötürge'ye mal vermişiz. Akçadağ'a mal vermişiz.
40-50 bin lira yani alacağımız var. Adam gelse şu dükkan kapalı.
Arguvan'a mal vermişiz. Biz buradan oraya gidip gelsek zaten olmaz.
Yemeyecek mi? Kapalı.
Adamı bekliyoruz. Yani 15 günde ayda bir geliyor. E bizim dükkanımız kapalı. Kimi nerede bulacağız? Hadi size soruyoruz. Yani burada en kötü her esnafın 50-60 bin lira alacağı var. 70 bin lira alacağı var. Yazık günah bu insanlara ya. Yani bu krizde bu yapılmaz yani. Yani devlet bize sahip çıkacak. Burada en az 10 esnafı kapattı. 10 esnafı kapattı. Yani burası 60 senelik bir tezgah. 60 senedir var olan bir Malatya'nın tavukçu pazarı.
Şimdi Battalgazi Belediyesi bize ihbarname gönderdi, kapatacağız diye. Büyükşehir'e gittik. Selahattin Bey dedi ki size yer ayarlayacağız. Doğu arasında dükkan da olsa ayarlayacağız, mağdur etmeyeceğiz. Battalgazi'yi arayacağım dedi. Bir hafta 10 gün müsaade etti, yine zabite geldi. Tüm kuruluşa gittiğimize rağmen başkan vekilinde tut, il başkanında tut, gitmediğimiz bir kuruluş kalmadı. Herkes bizi top gibi birbirine yuvaladı. Tamam gidin çözeceğiz, çözeceğiz. Bugün bu. Ruhsat başvurum var 8 sene önce. Esnaflar Sanatkar Odası'na kaydım var. Vergi levham var, kaşem var, muhasebem var. Ben kaçak çalışıyorum. 23 yıldır da burada çalışıyorum. 3 gün değil ki diye ki sen kaçak çalıştın da görmedim. Bugün bu neye dayanarak ben 13 nüfusa bakıyorum. Yaşım 70, ben bu saatten sonra inşaatçılık yapabilir miyim? Hırkızlık mı yapayım? Onları Allah'a havale ettik.
Bunlar partinin aleyhinde olduğunda göz önünde. AK Parti'yi yıpratmak için bunlar böyle yaptı.
Burada yapılan haksızlığı hiçbir zaman için tasvip etmiyoruz. Biz Cumhur İttifakı'nın bir parçasıyız ama günahlarının, haksızlıklarının parçası değiliz. Bundan sonraki Malatya'da, gerek Malatya'da gerek Türkiye'de yapılan yanlışları yüksek dille dillendirmeye, seslendirmeye devam edeceğiz. Malatya'mızda bir takım siyasi ömürlerinin sonuna gelmiş insanlar bu tür davranışlarla hem partiye hem ittifaka hem de Malatya'ya zarar veriyorlar. Bu zararla kendilerini de kurtaracaklarını sanıyorlar. Bu dünyada olmasa huzuru mahşerde bunun vebali olacak. Buradaki insanlara yapılan zulmü herkes gördü. 4 tane esnafa 20 tane polisle, 20 çevik kuvvetle, 20 zabıtayla gelinmez. İnsanların Allah korkusu denen bir şey olur. Bakın bizim buradaki arkadaşlarımız hiçbiri burada çıkmayalım demedi. Dediler ki ya başkanım bir uygun bir yer ayırayım, oraya taşınalım dedi. Bunların vebalini kim verecek? Yani insanlar biraz daha böyle bu tür kararlar alırken tamam kardeşim burada bir rahatsızlık var, nedir rahatsızlık? İşte kokudan diyorlar. Biz de esnaf arkadaşlarım dediler ki ya biz bu sayıyı azaltalım. Biz burayı daha iyice dikkat edelim. Biz burada idare edelim. Etmeyiz kardeşim. O zaman yer verin, vermeyiz kardeşim. O zaman en sonuçta gördüğünüz gibi gözünün önünde burayı kapatmak oldu.
Abi ben yazacağım ne dediyseniz onu dışına çıkmayacağım.
Allah Allah.